Tekrardan merhabalar. Klasik meli yasaklıyorum.
Senin aksine ben her duruma hazırlıklıyım.
Kafamı rahat rahat takılıyorum. Giden karakterler neler güzel gidiyor. Zilean seviye verme özelliği ve hız verme özelliğinden kaynaklı. Bu iki statı seven karakterlerle birlikte daha iyi gidiyor yani en basit tabirle. Bunların en başında da genelde Jhin geliyor. O yüzden bu maç bir tane Jhin oynayabiliriz aslında. Dövüşçü bir ormancımız var. Dövüşçü bir orta koridorumuz ve Diana Yasuo kombosu var. Bunları destekleyebilecek bir Jhin W'su ve ultilerine sahibim. Meh. Suikastçı bir Kai'Sa oynayacak. Nasus üst koridor. Wow. Gwen'e karşı nasıl olacak acaba? Vardır bir bildiği deyip sorgulamayalım. Devam edelim oyunumuza. Yok ya, benim kafam artık kaldırmıyor kimse ya. Ben direkt her şeyi muteleyeceğim. Kendi oyunumu oynayacağım. Win olursa olur, lose olursa olur. Umurumda değil mentalitesi Gober ya. Adama vuracaktık. 4'e 10 da vuramadık. Anasını satayım var ya bak. Sinirden klik atamıyorum artık ya. Her maç bok lobilerle oyun oynamaktan artık oyun oynayamıyorum. Oyunun en basic hareketi ya. Otu içelim ya. Feci sinirim bozuldu. Ya diyeceksin ki tek maçta neyin şeyi de benim bugünkü 5. mi 6. solo queue'm ne? Aynı adam gelip duruyor Yasuo. 2-3 kere trolleyip durdu maçları. O adam o yüzden biraz bileneyim yani. Canım durumumuz o kadar sağlıklı değil. Totem atalım. Ya Gwen'i de totem çok fazla engellemiyor da sen mi atacaksın ben mi atayım? Sana attım. Çok fazla o totemi alabileceğimizi de zannetmiyorum yani şu an. Koridorun en berbat olduğu konulardan biridir bu arada burası. Q yapalım. Abi yani ya hep rakip jungle geliyor bak. Hep rakip jungle geliyor. Bu sakiniz.
Allah'tan Kai'Sa mal çıktı diyecek. Yetişmedi, yürümedi oraya da. Ben her zaman takım gap'i biz yiyoruz ya. Her seferinde oyuncu gap'i biz yiyoruz. Ben anlamıyorum ki. Bende mi sıkıntı var yani? Mesela ben burada neyi yanlış yaptım? Totemi daha mı inat mı etmeliydim almak için yani acaba? Adam tek kılıç alabildi ya. Tek kılıç alabildi. Ya tek kılıç alabilecek ne yaptı bu oyunda? Neyi iyi yaptı? Hiçbir şey doğru veya iyi yapmadı ama takım arkadaşlarının daha iyi oynuyor olmasından kaynaklı bu adam tek kılıç alıp gelebiliyor. İşte League of Legends'ın sevmediğim tarafı bak. Solo Queue'nun sevmediğim tarafı bu. Takım arkadaşlarının sana zarar veriyor çoğunlukla. Oynamayı bilmiyorlar çünkü. Doğru oynamıyorlar. Ne şampiyon seçimleri ne bir şeyi. Wave'i bile bir adım tutmayı denedim acaba ya kafasında. Düşündüm yani ben bu wave'i takım arkadaşımı tutmaya çalışayım diye. Ya GG ya mid. Yani al açtı oyunu. Bugün mid'e açılan ikinci oyun ha. Ziggs maçını zaten görmüşsünüz. 60 atacağım onu. Ziggs artı bu. Ejderi almamışlar. Uyandırdım ben şu an. Totemi kesmek de 3 saat sürecek şimdi. Hadi bakalım. 1 2. Allah'ım ya Rabbim ya. Oyunun animasyonu çok saçma bu arada. Ejderhayı uyandırmışım gibi gözüktü orada bana. O uyandırma efekti değil de şey mi sadece? Yani orada isabet etkisi olarak mı geçiyormuş? Galiba öyle. Öğrenmiş olduk. İyi yönden bakalım. Neyse ya, hallederim ben ya. Ha, bunların hepsi çok zayıf kişiler yani. Jungle gap olmasa, hani jungle rolü olmasa zaten karşımda adamlar oyun oynayamaz da. İşte jungle bir tek OP bir rol ya.
Hack kanka, ne uzattın ya. Ama çocuk savaş fogunu güzel kullandı. Tebrik ederim. Gwen top lane'de. Bundan kaynaklı buradan bir plate almak istiyorum. Zoe mota yürüdü. Bak bak Minyon bloğa bak. Mi gördün mü Minyon bloğu? Karşı mid lane SS vermez. O yüzden biz verelim. <laughs> Baby'm alıyor ya. Bu arada su için. Ben suyum bitmiş. Su içemiyorum şu an. Yaz aylarında su içmeyi ihmal etmeyin. Videoyu buraya kadar izleyen biri varsa yorum olarak suyumu içtim yazsın. Ekstra yazacak bir şeyin yoksa aklına gelen. Varsa ekstra yorum yap tabii. Daha keyifli olur. Ben aslında YouTube olayının yani hem hatalarımı görmek için aslında yapmıştım. Yani mesela oynarken neye hatalar yapıyorum, nasıl daha iyi olabilir o pozisyon gibi şeyleri yapmak için oynuyordum. Ekstradan da böyle millet yorum atarsa keyifli olur diye de yaptım yani. Bu arada bu lane'i böyle bok olması sebebi bu salak ha. <laughs> Farm'a Q attığı için bu wave böyle kaldı. Aa, Shift W atıp ayarlayacaktım. Q attım direkt. Gwen'i görmüyorum map'te. Şu an beni o rahatsız ediyor. Gwen nereden çıkacak acaba diye şu an onu hesap ediyorum. Bana hız verir misin artık? Hedef alınamaz. Aa! My bad'e bak. My bad'e bak. Adamın çekebileceğini hesaba katamadık ya. Q yiyecek bu. Bayağı güzel yedi. Gwen jungle'ımızla fightlıyor. Pek iyi gözükmüyor diyecektim. Gerçekten de iyi değilmiş zaten. Ya bu ve ejderhayı almak isteyebilirler ya. Aynen. Bundan bahsediyordum. Var mı kesecek hasarını onu? Orada ölmese, koridora doğru zamanda gelse, biz doğru şekilde fight atsak bunların hiçbiri olmayacak mesela. Şimdi Irelia mi öldü? Yasuo Ints modunu açıyor. Ya ölürsünüz, uzatmayın oraya.
Şu kuleyi açıp map'te bir farklı yerlere gidelim ya. Abi Gwen geliyor yine ya. Baksana şu adamın oynayışına. Bot farmlarına gidelim. Dive yemem herhalde diye umut ederek. Deneyelim. Gelmemesi gerekiyor. Ne işin var? Bitti senin işin burada. Sen bu aldın alacağını. Maksimum bana Gwen'in gelmesi lazım. Gwen'in de buradan dive atamaz zaten. Bariyerim, yoğunum falan var. Wave'i önde kesiyorum. Bir oyuncu kötü oynadığı için bir şeyler elde etmemesi gerekiyor. Etmemeli ya. Ama bunlar elde ediyor. Bak mesela bu iyi bir oyuncu mu? Değil. Sabahtan beri sadece hazırlara konuyor. Takım arkadaşlarının besleyip büyütmelerini alıyor. Bebek gibi bakılıyor. O sırada ben. Bir tane insan evladı lobisi yok ya oynadım lobide. Bak görüyorsunuz. Ya diyeceksin ki sen de mesela 5 kere ölmüşsün baksana diye. Benim 5 ölümümün 5'i de bu mu? Bu oyunun başında bu salağın sıçmasından öldük. İkinci, üçüncü ölümler bunların da gelip bunun gelmemesinden dolayı öldük. Normal bir koridor aşamasında kendim normal bir durumda ölmedim ki hiç. Rakan'a bak ya. Gerçekten kanka beni o kadar kesmek için uğraştıysan da helal olsun. Al burayı ya. Ya bu oyunu FF yok, oynayacağız sonuna kadar. Maç winnable bu arada. Hala winlenebilir maç. Ne olursa Diana Yasuo komamız var. Bu scale oluyor. Bu bir yerden sonra inşallah bir şey yapamaz. Ama ejderha alırlarsa ne yapacağız? Yani o dağ ruhu birazcık güçlü bir ruh ya. Mid'i çok daha erken pushlamam lazımdı. Hata yaptık.
Wave geliyor. Hızlıca base'den çıkıp gelebilirim belki. Q otoyu vurduk. Ölmedi. Ebedimiz şimdi bitti. Ebedi'yi alalım. Sonra direkt Domine'ye gidelim. Abi. <laughs> Keşke bana gelseydi o Zilean ultisi. Neyse, rakip takım intlediği senaryo burası oldu. Güzel haber. 700'e atiklik alalım. Büyü büyü. AD AD hız. Bu oyun hız daha değerli. Şimdi direkt Domine'ye gidelim. Zırhları çekiyorlar çünkü. Artı hani biraz da böyle ete ete vuralım. Menzil menzil yok. Yani vurduğumuzu hissetsinler. İyileşme o kadar var mı? O kadar da iyileşme yok aslında büyük. Gerek yok. Mesela Irelia'nın kaybetmesinin ölmesi tek bir sebebi az önce disiplinsizlik. Ben öndeyim. Abi yok öyle bir şey. Her zaman yapman gereken şekilde oynayacaksın mesela. Şu an Yasuo'nun map'te kimse yokken top lane'de oynaması hata. Zilean'ın bana gelmesi gerekiyor. Gelmiyor kralım. Irelia alt koridor. Bot lane'e doğru kaymak gerekiyor şu an normal o. Ve bir şarjör boşaltalım yine. Ama zaten yetişemeyeceğiz. Ne olursa olsun diyeceğiz orada. Daha gelmelerine biraz daha olması lazım. Bota mı gidiyoruz kanka? Okey. Takım arkadaşım ne isterse ona ayak uyduruyorum. Çok güzel para aldık. Bu wave'i pushlamama yardım eder misiniz peki bana? Tamam. Takım arkadaşlarımız burayı yavaş pushla şeklinde istiyor gibi. Fight bakılacaksa ben R ve W ile destek verebilirim buraya.
Intleyişe bak ya. Intleyişi görüyor musunuz, intleyişi? Az önce 12-1 mi neydi bu adam? İşte solo queue niye sevmiyorsun? 12-1 falandı bu adam. Hatalı hareketlerinden dolayı oyun ne hale geldi. Bu erken. Bayağı erken. Base. Daha sonra şu ejderi almamız lazım. Adamlara vermeyelim. Yani direkt zırh deşme kısmını alıyorum. Hiç öyle şımarıklık yapmayalım. Diana'nın jungle almak isteyeceğini bildiğim için direkt alt ormanını alarak gideceğim ejderhaya. Ya çünkü solo queue. Adam seviyor farmı. Birazcık ormanını hızlandıralım sevgili arkadaşımızın. Şöyle yardım ettik. Ben zaten çarp atıyorum neredeyse. Varsa ona bir yetenek. Şu an tam yürüyemem oraya. Nasıl süremizi verdik? AP mi oynuyorsun? AD oynuyorsun. Burası riskli bir pozisyon. Ya abi çok kötü ama ya. Bu arada ulti açmamın tek sebebi slow atıp adamı kurtarmak içindi bu arada. Ve yapmam gerekeni de yaptım. Ne kadar kötü oynadılar gördünüz mü? Mesela sen o sıçtı şeyini niye deniyorsun ki bana o an? Hiçbir şey yok. Takımın öyle bir karar bile vermemiş çoğunluğu. Cici maçın kaybedilişini görüyorsunuz değil mi? Jhin karakteri de bunu yapıyor işte, Jhin Zilean. Böyle kalitesiz bir maç attığım için kusura bakmayın ama hani işte sol takım gibi oynamayın mesela. Öndeyken şımarmayın bu arkadaş gibi. Yapmanız gerekeni yapın her seferinde. Ve doğru karakterleri alın.